Gözlerimizle acaba Allah'ı kızdıracak dizileri, filmleri mi daha çok izliyoruz? Yoksa Allah'ı razı edecek, Allah'ın ayetlerini mi daha çok izliyoruz? Onu Allah için bir daha düşünelim. Kulaklarımızla en çok neleri dinliyoruz? Allah'ı kızdıracak, Allah'ı gazaplandıracak kişilerin sözlerine mi kulak veriyoruz? Yoksa Allah'ı hoşnut edecek sözlere, Allah'ın ayetlerine mi daha çok kulak veriyoruz? Kalplerimizin meyli en çok ne tarafa? Elimiz en çok neye uzanıyor, nelere uzanıyor? Ayaklarımız en çok nerelere doğru gidiyor? Yani kıblemiz, yönelişimiz ne tarafa? Sineğin kanadı kadar Allah katında bir değeri olmayan dünyaya mı endekslenmiş hayatımız? Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız, aklımız, fikrimiz, yoksa Allah'ı razı edecek, Allah'ı hoşnut edecek cennete ve ahirete mi yönelmişiz? Allah için bunu bir daha gözden geçirelim. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ اتَّبَعُوا مَا أَسْخَطَ اللّٰهَ وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ. Şu münafıklar Allah'ın sevdiği, Allah'ın razı olduğu ne varsa onlardan nefret edip kaçıyorlar. Ama Allah'ın gazaplandığı, Allah'ın öfkelendiği ne varsa onlara tabi oluyorlar. İttebe'u, tabi olmak, bakın Arapçada bir kişinin gözüyle, kulağıyla, aklıyla ve kalbiyle bir şeyi takip etmesine ittiba denir. Bakın diyor ki münafıklar Allah'ın sevdiği ne varsa ondan nefret ediyorlar, tiksiniyorlar ama Allah'ı gazaplandıracak ne varsa onun peşine takılıyorlar. فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ. Çok yakında Allah da onların bütün amellerini boşa çıkaracak. Gerek Müslümanlar adına kurdukları komploları, fileleri ve tuzakları Allah boşa çıkaracak. Gerekse ahirete intikal edecek bütün amellerini Allah boşa çıkaracak.